Haramlardan sakınmak. Takvanın Efendi Hazretlerimiz anlatır. Ekser kitaplarda üç mertebesi vardır. Üç basamaktır. Tasavvuf ehli dört olarak algılıyor bunu tasavvuf ehli insanın. Birincisi, buyurun hep beraber Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
La ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu.
Kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bir insan kelime-i şehadet getirip dille söyleyip kalple tasdik ettikten sonra takvanın birinci basamağını aşmış oluyor, atmış. Yani küfür ve şirkten halas olmuş oluyor. Allah muhafaza eylesin. İkincisi diyor haramlardan sakındığı zaman. Haram deyince cemaat-i Müslüman içki, kumar, faiz, domuz, zina aklımıza gelmesin. Tamam mı? İslam'a uygun olan bütün ticaret de haramdır. Kadına baktın, yan baktın yani yaktın. Haramdır. Bir de kalbinden yanlış bir şey geçtiyse o zaman hapı yuttun zaten. Allah muhafaza. Bu da haramdır cemaatimiz. Eziyet etmek komşusuna, elinin altındaki işçisine, hele Ramazan-ı Şerif'te hasreten. Bir abimiz var söylüyordu yani Allah Rabbim yani kimin ameli nerede ne olacağı belli olmaz, kim ne kurtarır bilemeyiz. Ben dedi Ramazan'da dedi, Ramazan ayında kiracılardan kira almam diyor. Yani durum olsun olmasın. Ramazan'a hürmeten diyor. Bu adam bu amel adamı götürür kurtarır cemaatimiz. Yani cennete gir demem. Çünkü Ramazan-ı Şerif'te ve men haffefe an memlukihi, her kim elinin altındakinin yükünü hafifletirse diyor. Gafarallahu ve atakahu minen nar. Allah onu bağışlar ve cehennemden azat eder diyor. An memlukihi. İşçini, talebeni, hocanı, talebeni, hanımını, çoluğunu, çocuğunu yükünü hafifleteceğiz Ramazan'da. Bakınız burada hoca kardeşlerim, talebe kardeşlerim de yükünü indiriyoruz, saatleri çekiyoruz aşağı. Sırf bu hadis-i şerife nail olalım. Kardeşlerimiz güzel güzel ibadet Ramazan-ı Şerif'ini yaşasın diye. İbadetine daha çok baksın diye. Cemaatimiz. Böyle cemaatimiz. O yüzden elimizin altındakiler Ramazan-ı Şerif'te dikkat edelim. Orucun sevabını yakmayalım. Hanım saat kaç oldu ya? Ha sofrada bir şey yok. Kafam çatlayacak, patlayacak diyeceğine git mutfaktan al getir, yardımcı ol sen de da. Allah. Ne var bunda? Bir şey yok ki ya. Allah için hoşuna gider ya. Yardımcı ol. Allah'ın izniyle çok bereket olur cemaatimiz. Çok rahmet olur. Ne demek? Mevla'nın bile hoşuna gider, haberiniz olsun. Yardımlaşma, dayanışma. Zaten hanımlar, zaten hanımlar yarım zavallı, garibim, duygusal varlıklar. Sen de Allah'ın izniyle el at, çok bereket olur cemaatimiz. Bunu yapalım inşallah. Ne diyor hadis-i şerifte? Men feriha bi duhuli Ramazan harramallahu alen niran. Her kim Ramazan-ı Şerif geliyorsa, sevinirse, seviniyoruz ya Rabbi. Harramallahu alen niran. Allah Teala ateşler, yani cehennem ateşleri azaplarını haram kılar etini buyuruyor. Luhum, luhum ehli de olacak orada ateşin etini haram kılar buyuruyor. Evet. Ne büyük şeref, ne büyük rahmet, ne büyük müjde cemaatimiz.
Hidayeti doğru yolu kavuşturmak. Hüden lil müttakin. Bak ne diyor Bakara suresinde. Hüden lil müttakin. Kur'an-ı Kerim takva sahipleri için hidayet rehberi. Haramdan sakınmayan adam Kur'an'ın yedi kıraatinde okusa ona fayda vermez cemaatimiz. Haramdan sakınacak. İki, nusret. İnna Allaha ma'allezine tekav. Muhakkak ki Allah Teala takva sahipleriyle, yani bu ayetin tefsirinde İslam'ın beş şartını yerine getirenlerle beraberdir. Yani ameli salih işleyenlerle beraberdir buyuruyor. Beraberdir Mevla Teala. Mevla'dan niye mahrumuz? Şimdi Mevla bizimle beraberse niye perişan İslam alemi? İşte bu takvaya, haramlara dikkat etmediği için cemaatimiz. Ne yazık ki. Vallahu veliyyül müttakin. Allah Celle Celle muttakilerin velisidir, dostudur. Şimdi bir çocuk var böyle bakıyorsun ama bu falancanın işte bak bu çocuğa dikkat edin, falancanın veli, bu çocuk işte falancanın velisi bu. Dikkat edin. Bu çocuğa daha dikkat ediyor adam. Niye velisi? Tehlikeli, aman dikkat edin. Şimdi Mevla takva sahibi kullarının velisidir. Sen o takva sahibi kula dokunursan Mevla da sana dokunur. Değil mi? Beyazıt Bestami Hazretleri mi? Ya affen. Ali Rıza Bezzaz Kutsesi değil mi? Berberde tıraş olurken işte paşanın biri gelmiş. İşte beyefendi sıra istiyor önden. Sonra kabağa bak kabağa diyor. Orada bir hareket yapıyor. Bir şey demiyor. Çıkıyor gidiyor tıraşını diyor. Giderken atın üzengisine ayağı takılıyor. At da bir şaha kalkıyor. Tak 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 kafası vura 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 gidiyor. Kafası kütür kütür yere vura vura. Nereye gidiyorsun? O da diyor ki berber de tabii biliyormuş takva sahibi kim, zat düzgün bir zatmış, berber de işi biliyormuş. Demiş efendim biraz ağır olmadı mı demiş. Ben bir şey yapmadım ki demiş. Kabağın sahibi yaptı demiş. Ha, kabağın velisi. O takva, o veli kulun takva sahibinin velisi yaptı. Ama çocuk bir şey yapamaz. Allah dostları böyle, ya Rabbi ben çocuk gibiyim. Benim velim sensin. Ben acizim. Ben bir şey yapamam diyor. Mevla da gerekeni yapıyor cemaatimiz. Vururum, kırarım, asarım, keserim. E tamam Mevla as kesin sana. Mevla gerekeni yaptım, o daha büyük oluyor işte. Abdülkadir Geylani Hazretleri Kaddesallahu esrarahu müritlerini bir gün kuyuya gönderiyor su almaları için. Müritleri bekliyor kuyunun orada. Öyle atların biri geliyor, ha hu derken bunları ileri şey yapıyor. Kuyudan suyu kendi ihtiyacını gör, görecek. O esnada testi kırılıyor. Testi kırılıyor. Gidiyor işte o müritler, işte efendim diyor testi kırıldı, böyle böyle bir hadise oldu diyor. Peki diyor o atlıya siz cevap verdiniz mi diyor. Yok diyor, vermedik. Hiçbir şey demedik. Derviş bir şey dememiş. Koşun çabuk ona bir cevap verin diyor.
Gidene kadar at onu atmış, üstüne çıkmış, ezmiş. Ya cemaat-i Müslüman. Şimdi onlar cevap verse idi, karşılık verseydi Mevla işi ele almayacaktı. Mevla işi ele aldı işte, o zaman iş bitti. Ya Rabbi velimiz sensin. Bu gavurları kahr perişan eyle. Sen bu işi ele al ya Rabbi.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Amin.